Yusuf Bey, ne yaptınız? Var mı bir haber?
Vallahi her tarafta arıyoruz Hatice Hanım.
Hay Allah ya. Her tarafa baktınız mı, parklara falan?
Baktık baktık. Murat'la Nazlı bir yandan, ben bir yandan her tarafta arıyoruz. Aslı Hanımlar da arıyor.
Kimse görmemiş mi çocuğu?
Gören eden yok.
Nereye gider bu çocuk?
Vallahi bilmiyorum. Ben bir haber alınca sizi arayacağım Hatice Hanım.
Tamam, sağ olun. El kadar çocuk nereye gider ya? Sinem. Kuzum. Sen gördün mü Zeynep'i ha? Sana bir şey söyledi mi?
Söyleme diyorum, söylemedi işte. Ben nereden bileyim?
Tamam, tamam, tamam yavrum. Tamam, tamam, tamam.
Ben de gideyim bir konağa gezeyim. Toplanacak bir şey var mı diye bakayım.
Git bak. Ay Sinemciğim.
Ah şımarık velet. Senin yüzünden düştüğüm hallere bak ya. Dur ben babanla evleneyim de göstereceğim sana şımarıklığı.
Melekciğim hiçbir yerde yok, hiçbir yerde yok.
Ya Asude teyzeciğim yani ne olur üzmeyin kendinizi. Bakın bence Zeynep geri dönecek. Bulacağız onu. Yani çantasını alıp gitmiş. Belli ki aklında bir şey var.
Anladım ama bakıyoruz işte hiçbir yerde bulamıyoruz çocuğu.
Bir, bir dakika çocuklar bir bakar mısınız?
İşte görmüyor musun?
Bir dur bakayım. Şimdi bak. Şu çocuğu gördünüz mü?
Yok abla, ben görmedim.
Sen bak iyice bak.
Ben de gör. Yok, ben de görmedim.
Hiç mi görmediniz?
Yok vallahi görmedik.
Yok abla.
Bak eğer görürseniz biz buralardayız, tamam mı? Muhakkak bize haber verin.
Tamam.
Tamam canım, hadi sağ ol.
Ha, nereye gitti ki bu çocuk böyle birdenbire?
Yani aslında bence çok açık Asude teyze. Yani demeyeyim demeyeyim diyorum ama... Ya belli ki bunalmış çocuk. Yani artık ihmalkarlık mı nedir bilemeyeceğim ama... Belli ki baksanıza Nazlı'nın da haberi yok çocuktan. O da belli ki bunalmış kaçmış gitmiş evden. Muhakkak bir ihmalkarlık var burada.
Doğru söylüyorsun. Çok ciddi bir ihmalkarlık var. Zaten dün gece de tek başına yattı çocuğum. Üzüntüden yemeğini yiyemedi. Hepsi bu Nazlı yüzünden. Nerede aklı bilmiyorum ki.
Aslında gayet açık aklının nerede olduğu. Zeynep'te olmadığı kesin.
Ah benim, ah benim güzel kız.
Aa, ay, ay iyi misiniz? Bir dakika aman Asude teyzeciğim lütfen.
Ah.
Lütfen. Bakın şöyle yapalım. Biraz gidelim oturalım bir yerde olur mu? Çok yoruldunuz. Verin onu bana. Hay Allah ya. Verin onu da bana. Lütfen biraz sakinleşin. Bakın bulacağız, tamam mı?
Demek şimdi siz o büyük evde oturuyorsunuz, öyle mi?
Sen bizim evi biliyor musun?
Biliyorum tabii. Hep önünden geçiyorum. Hani böyle kocaman bahçesi var, içinde ağaçlar falan var. Orası değil mi?
Evet evet orası. Orada biz var. Orada biz yaşıyoruz.
Ha. Peki madem siz bu büyük evde oturuyorsunuz, o zaman kalabalıksınız herhalde.
Çok kalabalık değiliz. Biraz kalabalık.
Nasıl yani? Mesela kimler var?
Annem, babam, ben, sonra Melek teyze, babaannem, Sinem, sonra e, Hatice teyze, bir de Mehtap abla var. Bir de e, Yusuf dede vardı. Hah, var.
O kadar mı?
Evet. Dedim ya çok kişi değiliz diye.
Biraz daha düşünsen. Yani başka kimse yok mu? Mesela Nazlı diye biri var mı?
Nazlı? Yo. Ha var var.
Ha ha ha.
Bu.
Ha?
<laughs> Evet bu.
Senin bebeğin adı Nazlı mı?
Evet. Çok güzel değil mi?
Ha, <laughs> evet çok güzel. Peki kim koydu bu adı bebeğine?
Annemle ben. Sen neden Nazlı var mı dedin?
Hiç öyle aklıma geldi. Ama bildim değil mi? Bebeğinin adı Nazlı'ymış.
Evet bildim. Bebeğimi çok seviyorum ben.
Ne güzel. Ne oluyor oğlum? Ne dümen dönüyor lan burada? Allah Allah.
Bir şey mi söyledin?
Yok öyle. Kendi kendime.
Zeynep! Zeynep!
Zeynep!
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden oldu. Benim onu yalnız bırakmamam lazımdı ya. Gözümün önünden ayırmamam lazımdı. Ne yapıyorum ben ya?
Nazlı. Nazlı.
Hepsi benim yüzümden.
Nazlı. Senin yüzünden değil.
Benim yüzümden.
Değil. Zeynep gözünün önünden ayırınca öyle ortadan kaybolabilecek bir çocuk değil. Hiçbir zaman da öyle bir çocuk olmadı. O bize ders vermek istedi.
Ne dersin?
Yaşadığımız her şeyi yansıttık ona. Aramızdaki gerilimi fark etti. Yani onu ihmal ettik. O da daha fazla dayanamadı.
Biz her şeyi yansıttık ona. Ya neden böyle bir şey yaptık? Of.
Nazlı, ağlama. Bulacağız. En azından neden gittiğini biliyoruz. Hadi.
Zeynep!
İyice bak kardeşim. Gördün mü bu kızı buralarda?
Yok kardeş, görmedim.
Emin misin? İyi bir bak.
Maalesef.
Yusuf Bey, bir haber var mı? Buldunuz mu yoksa?
Yok Hatice Hanım, ben de size soracaktım. Gelen giden var mı, bir haber var mı diye.
Yok, bir haber yok. Kötü bir haber duymayayım, düşünmeyeyim diye evin içinde böyle dolanıp duruyorum ben de.
Düşünmeyin öyle kötü şeyler. Allah'ın izniyle dönecek inşallah. Ben yakındaki hastanelere de baktım. Çok şükür öyle kötü bir durum yok.
Çok şükür. Sağ salim dönecek evine kuzum.
Tamam, ben daha fazla sizi meşgul etmeyeyim. Arayan soran olur belki.
Tamam. Bir haber alırsanız arayın mutlaka.
Tamam tamam ben ararım.
O zaman senin kardeşin de yok.
Evet yok. Ama annemle babama söyledim. Onlar bana kardeş yapacak.
Hmm.
Of, çok susadım. Annemle babam işte onlar. Ben, ben de buradayım. İçimizin fotoğrafı bu.
Öyle mi? Nazlı?
Hı?
Hey, nasıl yani? Annenle baban mı bunlar?
Evet.
Peki senin annenin adı ne?
Cemre.
Ne iş lan bu? Ne oluyor lan?
Ay yok, hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu çocuk?
Ay Allah'ım yarabbim.
Ay.
Ah, Melek, ne oldu, iyi misin kızım?
Of, ayağımı burktum.
Ay.
Ya bu topuklar kırıldı ya, çok zorluyor beni Asude teyze. Ya şöyle yapalım isterseniz, ben gideyim arabayı alıp geleyim, olur mu?
Ay yok yok Melekciğim, ben aramaya devam edeceğim daha. Sen konağa git istersen ha.
Ay, olur mu öyle şey? Benim aklım sizde kalır öyle. Ben bırakamam sizi.
Ay yok sen beni merak etme. Zaten Sinem de evde seni merak eder. Ben biraz daha arayayım çocuğu.
E siz ne yapacaksınız?
Yani ne bileyim, herhalde fazla uzaklaşmış olamaz değil mi? Biraz daha bakınayım şöyle yani. Olmazsa artık polise giderim.
O zaman şöyle yapalım. Ben bir eve gideyim, şu ayakkabıları bir değiştireyim. Hemen yanınıza geleyim, olur mu? Siz de kendinize dikkat edin ama.
Tamam. Tamam, tamam, tamam sen merak etme beni hadi.
Tamam, dikkat edin, olur mu?
Hadi sen de, sen de.
Hepimizi taktı peşine şeytan çocuk ya. Sana yapacağımı biliyorum, sen bir dur.
Zeynep!
Zeynep!
Zeynep! Zeynep!
Nazlı. Nazlı dur.
Zeynep!
Nazlı.
Zeynep!
Nazlı. Nazlı. Değil. Baksana. Kıyafetleri bile aynı değil.
Ben çok çaresizim Murat. Ne yapacağımı şaşırdım. Nerede Zeynep?
Nazlı. Bırakma kendini. Toparla lütfen. Söz veriyorum sana, bulacağız.
Bulacağız değil mi? Bulacağız. Eve götüreceğiz onu. Böyle yatağına yatıracağım yine. Üstünü örteceğim. Masal okuyacağım ona. Ve gözümün önünde olacak. Sağlıklı olacak. Bulacağız.
Bulacağız. Hadi. Söz veriyorum sana, bulacağız.